Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölüme geçiyorum. Daha çabuk gelsin size diye. Ben, e, bu tabii yaz olunca televizyonda açmıyorsun. Şimdi ona ihtiyaç hissetmiyorsun. E, o yüzden diziler yapmazlar. Kışın yaparlar millet evde olsun diye. Bir de gazeteleri çok hani YouTube'dan bakıyorsun, işte internetten bakıyorsun, gazeteleri de okumuyorsun. Transferleri bilmiyorum ama benim duyduğum kadarıyla bilmiyorum doğru, doğru mudur, aslı mıdır? Gervinho ile ilgili karşılıklı anlaşma yapıp işte anlaşıldı, mukavelesi feshedildi. O dedi ki feshedilmek istedi. O dedi ki paramı iki senede mukavelem var, paramı isterim. E, senede iki milyon yüz bin euro alıyor. Arkadaşlar iki senelik oynamadan dört milyon iki yüz bin euro istenir mi yani? Ya ayıptır bir kere. Ya canım tamam sen kal e, burada dedim mi e, sakat sakat kalacak. Değil mi arkadaşlar? Yani göğe anlaşıldı, tek senelik parası verildi, mukavele yapıldı, karşılıklı feshedildi falan dediler. Tek senelik para bile iki milyon yüz bin euro. Çok büyük bir para. Peki yani ne yapacağız şimdi? üç yıllık anlaşma yapmış. Çocukcağız gelmiş, elinden geleni de yapmış. Belki de kendi gençken ayağını uzatmadı topu, ayağını uzattı. Dizi döndü, bilmem ne oldu falan gitti. E, tabii üç senelik mukavele yapılmış bundan. E, yapmasan olmuyor, yapınca da böyle oluyor. Parasını istiyor. Ya buna bir şekil bulmamız lazım arkadaşlar. Bu bunun doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Bunlar kulüpleri batırır diye düşünüyorum ve benim bu konudaki geçen de anlatmışım. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun vallahi ben böyle bir teklifte e, yani bir bölge müdürü olarak Türk futbolunun gelişmesiyle ilgili genel görüşlerimi bildirmek adına vallahi ilgili bilgilere, avukatlık bölümüne, e, Sayın Başkanımıza veya bu konuyla ilgili genel sekreterimize böyle bir bilgiyi dosyalar halinde getireceğim abi. Yani bu, burada trafik müfettişi var. Bence spor müfettişinin de olması lazım. Ama bu spor müfettişi Türkiye'de değil. elli küsür tane, elli üç mü elli dört tane mi ne e, federasyonuz U E F A'ya bağlı. Federasyondan birisi bir teklifle U E F A'ya gitmesi lazım. Ya kardeşim bir spor müfettişliği kolu kurulsun. Ve her ülkeden olsun. Yani Türkiye'ye gelecek olan Türkiye'ye Türk olmasın. Yabancıya Türkiye'de kulüp şikayetini U E F A'ya bildirsin. Pozisyonu bildirsin. beş yıllık mukavele aldı, et, yaptığım ve şöyle şöyle para ödediğim futbolcu kardeşimiz geçmişteki yaptığı oyunlarda gelecekte yapacak diye referans alarak mukavele yaptığım futbolcu beş yıllık mukaveleden sonra keyfine kafasına göre takılıyor. Keyfine göre idmanlara çıkmıyor. Çıkıyorsa bile çok sıkmıyor. Vakit geçiriyor. Ben paramı alayım falan diyor. Biz bundan mukavele yenilemeyeceğiz. Bunu göndermek istiyoruz. Ben gitmem paramı alacağım deyip burada kalıyor. E bir, tek tarafı göndersen avukatı mahkemeye veriyor. Bu parayı da U E F A nezdinde biz ödüyoruz. Lütfen gelip tanınmamış, kimsenin bilmediği bir şekilde, bizim de bilmediğimiz şekilde müfettişiniz gelin Türkiye'de, Trabzon'da yerleşsin, idmanlarımızı normal bir insan gibi seyretsin, yaşayışını baksın, geçmişini baksın, bu futbolcudan ilgili bir rapor tutup size sunsun.
Biz de gelelim. Onun avukatı da gelsin. Siz mahkeme olarak bu mahkemede o futbolcunun avukatına evet arkadaşlar beş yıllık mukavele yapılmış. Bu mukavelenin gereğini yapacaktır bu e, kulüp. Ama gel gör ki bu arkadaş geçmişte yaptığı bu e, referans aldıkları bu futbolu, oynadığı futbolun yaşı geçmiş olsa bile onda birini yapmıyor. Fitness'a çıkar gibi idmana çıkıyor. E, sakatlanmış, bilmem ne olmuş falan. O yüzden sizin alacağınız beş yıllıktaki anlaşmanın çok fazla olduğunu ve kulübü batıracağını düşünerek sizin ancak bu kulüpten şu kadar para alacaksınız diye mahkeme kararı vermesi lazım. Ve o mahkeme kararına göre de kulüp parayı ödemesi lazım. Ne demek yani ben Gervinho sakat oynamıyor. E tamam sakatsın kardeşim, ne yapalım? dört milyon iki yüz bin. Hiçbir e, sözümüzde e, çiğnememişiz, ödeme yapmışız ama sana şimdi sakat sakat otuz beş yaşındasın, dört milyon iki yüz bin euroyu al git kardeşim denir mi ya? Bir yerde anlaşmak lazım. Çünkü kulüpler ayakta kalmasın. Yani bence bu spor müfettişliği olayını U E F A'ya bir şekilde ulaştırmamız lazım. Bu da federasyon nezdinde olur. Ben ancak böyle bir proje yaparım. Bu projeye inanırlarsa, bu proje başlarsa da gelişebilir. Bir iş kolu da olabilir. Ve bu müfettişlerin kimler o gizli olması lazım. İstihbarat şirketi teşkilatı gibi gizli. Her şeye rağmen dışarı sızar ama bu çok önemli arkadaşlar. Ha bunu gidermenin bir yolu daha var. Ama çok pahalı bir yol. Bunu kulüpler yapamıyor. Gervinho'yu transfer ettin üç senelik. Senede iki milyon euro verip altı milyon euro verecek misin? Bunu sigorta şirketine sakatlanacak, sakatlanırsa diye sigorta ettirebilirsin. E, sigorta şirketi de affedersiniz salak diye tırnak içerisinde. O da hesabını yapıyor. Diyor ki on üç, on dört, on beş, şey, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı yaşında e, yıllardır tekme yemiş bir futbolcu. E, ben bunu sigorta yaparsam bunu tak, sakatlanma yapma ihtimali yüksek. O zaman diyor ki ben bunu sigorta yaparım ama senelik üç milyon euro alırım. E sen şimdi veya iki milyon euro alırım. Şimdi atıyorum. E sen şimdi bakıyorsun ki astarı yüzünden pahalı oluyor. Ben bunu sigortalasam, sigortalamasam e üç yılda sakatlanmasa bu bilmiyoruz ki. Allah'ın dediği oluyor. E, sakatlanmasa ben haybiye bir transfer parası kadar transfer parasını sigortaya ödeyeceğim diyorsun. E sigortalamazsan da böyle sakatlanıyor gidiyor. Bu pahalı bir yöntem. Siz zannediyor musun ki Fransa'da Mbappe'yi, işte e, Messi'yi, Ronaldo'yu, bir başka bir futbolcuyu sigortalamıyor kulüpler. Sigortalıyorlar. Büyük kulüpler. yüz elli milyon liralık bir kere ona şey serbest transfer yapma hakkı koyuyorlar. Yani adam diyor ki yüz elli milyon euroya diyor bana sorma, beş yıllık anlaşma yapıyor ama yüz elli milyon lira diyor şeydir. İsterlerse yüz elli milyon lira yatıran alır diyor. E, iki yüz milyon euroya yatıran alır diyor. Büyük para koyuyor. Ne oluyor? Bir Şeyh geliyor, yatırıyor iki yüz milyon euroyu alıyor. O da büyük para kazanıyor. O da böyle bir futbolcuyu sigortalıyorlar ama sigortalamak pahalı bir iş. O yüzden U E F A'nın da FIFA'nın da kulüplerin arkasında durması lazım. Bütün kulüpler battı ya. Barcelona'yı okumuyor musunuz arkadaşlar ya? Barcelona, Xavi geldikten sonra alttan gelen futbolcular, şimdi onu da anlatacağım. Alttan gelen futbol, biz batmışız diyor. Evet, büyük kulübüz, büyük borcu var. Batmışlar ya. Alttan adam yetiştirmeleri lazım. Alttan antrenör yetiştirmeleri lazım. Tamam, dönüyorlar dönüyorlar ama gitmişler abi Türkiye'deki diğer İstanbul büyüklerinin olduğu gibi yani. O yüzden bu Gervinho olayını tam bilmiyorum ama Koita. Ben dibine kadar kalırım. Ya kardeşim kalırsın. Sakatlıktan çıktım. Ben de sen alındığı zaman şu yeteneklerini ortaya koyursa çok iyi olur dedim ama e beni işte beni oynatmıyorlar. İdmanda çalışıyorum. Çalışmıyorsun. Az çalışıyorsun. Önündeki adamı geçmek geçecek kadar çalışmıyorsun. Sahaya çıktığın zaman bir tempoda gidiyorsun. Orayı kapmak için bir mücadele vermiyorsun. Orayı kapmak için bir mücadele versen belki de ön, önündeki Gervinho yerimi kaptıracağım diye o daha iyi mücadele edecek. O bile bize yeter. E sonra diyorsun ki benim iki yıl mukavelem var. Bir yere gitmem, ben burada paramı alırım. Ya canım olmaz ki böyle yani. Bir futbol karakteri olacak insanda. Ya kulüpler böyle batıyorlar. Arkadaşlar Gervinho olayını öyle görüyorum. Bu konuyu da bu şekilde size anlatmak için e, şey yaptım. E, bir anlatayım dedim. Bir bakayım notlarıma. Ha, şimdi şundan evvel şunu anlatayım arkadaşlar. Dün akşam yoldayım. E, yoldan geldim çarşamba günü. E, dokuz buçukta, çarşamba akşamı dokuz buçukta yola çıktım. E, Salı akşamı dokuz buçukta yola çıktım. Çarşamba günü saat on iki buçukta buradaydım. bin beş yüz kilometre yollar açık. yüz, yüzden yüz elli arası e, geldim. Yani işte on beş saatte geldim. Saatte demek ki yüz kilometre yapmışız. Eşim, çocuklarım işte havlamasını duyuyorsunuz ya, köpeğimiz Pamuk, evladımız. Yorgundum. Bekir abi aramış beni. Bekir Barçın. Eski efsane abimiz. Altı numara. Asıl arıyorlar ya, altı numara o. En büyük, ben ben kaliteli bir futbolcuydum abicim. on numaraydım. Bugün de iyi para ederim. Emin olun Bekir abi on numara. Benden daha çok para eder. Çünkü altı numara aranıyor artık futbolda. Altı numara çok önemli. Stoperlerin önünde. Orada altı diyorlar. Gerçi altıyı ben giyiyordum ama o oyun yeri olarak altı diyorlar. Bekir abi beni aradı. Sabahleyin aradım onu. O bakma telefon. Saat on ikide oturuyorum burada bahçede. Aradı beni. Bekir, ne haber Bekir abi, hayrola falan filan, iyiyim sen ne yapıyorsun falan filan. O da yazlıkta. Ya dedi Serdar gördün mü dedi sosyal medyayı. Dedim yok görmedim abi dedim. Ya Ali Kemal Hoca'ya bir, bir anda sallıyorlar dedi. Dedim vallahi bilmiyorum, ben resmini gördüm, altına da yakışır dedim.
Falan. E dedim ne sallaması bilmiyorum. Ya işte o altına bir sürü yazı yazıyorlarmış. Ne yazıyorlar dedim abi. İşte oraya git, işte Ali Kemal işte orada orayı da karıştıracaktır. Karıştırır orayı. Bilmem ne eder falan yazıyor. Dedim yok ya öyle bir şey okumadım ben. Ya yazıyorlar bir bak dedi falan. Demek başka bir yerde şey diyor. Şimdi e, üzüm dedim neyse ben onunla ilgili konuşurum abicim yani bir şey falan. Tamam dedi. Çünkü hep konuşan benim ya, bana söylüyorlar. Tamam Bekir abi hallederiz dedim. Bir şeyler söyleriz dedim. Şimdi Ali Kemal'i benim, Ali Kemal Denizci'yi benim korumama gerek yok. Ama işin aslını öğrenmenizde yarar var. O yazan çoluk çocuğa da şunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi ben gurur duydum. Abdullah Avcı elini Ali Kemal abisinin omuzuna atmış. İkisi de böyle bordo şeyi giymiş. Kamptalar. Ali Kemal Hoca ben şimdi dün ölçtüm seksen yedi kiloyum. Boyum bir altmış yedi. on yedi kilo fazlam var. Ali Kemal Hoca fit. Top oynadığı kiloda. Böyle bir şey. Ben olsam göbekli çıkmıştım orada. E, Abdullah Hoca bir tek depla, e, kampa Ali Kemal Denizci'nin gelmesini istedi. Çünkü Ali Kemal Hoca'yı çok seviyor. O onun hocasıydı. Saygı duyuyor. Seviyor. Onu kampta ve Ali Kemal Hoca dört yıldır orada. Bu sene değil. Yani geçen sene şampiyon olduysa takım karıştırmamış demek ki. Ya bir efsaneye bu takımı oradan oraya getiren bir insana ben okumadım. Bekir abinin dediğinden ya, karıştırıyor denir mi arkadaşlar ya? Ya dört senedir orada ya. Abdullah Hoca'nın arkasında durdu. Abdullah Hoca'nın gelmesinde şeyi oldu, parmağı var. Alınan futbolcularda U yirmi birin altı, altyapıya baktı. E, şeye danışmanlık yaptı. Yani yeni diye hoca, arkadaşlar. Ben kendi şahsıma Ali Kemal Denizci'yi o kampta görmekten gurur duydum. Çünkü bizi temsil ediyor orada. Öyle veya böyle bizim eski futbolcu abimiz, kardeşimiz orada duruyor. Yani onun orada durması ne biliyor musun? Eski futbolcuların, bizlerin de o takımın arkasında her zaman destek vereceğimiz anlamındadır. Zaten veriyorduk. Görüntü, şimdi de görüntü veriyoruz arkadaşlar. Yani Ali Kemal orada e, falan filan diye şey çok çok ayıp e, o diyorsunuz. Eğer diyen varsa. Ben okumadım. Bekir abi de çok üzülmüş. Çok duyarlıdır bu konuda. Ali Kemal'i de özellikle çok sever. Yani ben de sever ama o onun başka türlü arkadaşıdır. Yaşları da uygundur. Ee, ondan beraber gezer tozardı. Çok sever e, Ali Kemal Denizci'yi. Ya ben Ali Kemal Denizci'nin Abdullah Avcı ile olan hikayesini de anlatayım size. Anlattım, bir de anlatayım. İstanbulspor'u çalıştırıyorken Ali Kemal Hoca, Tanju falan filan var. Abdullah Hoca da orada. İşte Tanju isim tabii, onu oynatıyor. Orada da bir tane Samsunlu bir e, Samsunspor'a giden bir çocuk vardı. E, ismini sonra Kartal'a da gitti falan, unuttum. Abdullah Hoca da yedekte duruyor.
Kulübede oturuyorlar. O çocuk yine bir top gol kaçırmış. Bu sefer Ali Kemal Hoca demiş ki ya oğlum demiş ya. La bir de bir gol at da dişimi kırayım demiş. Tamam mı, orada böyle şey ederken Abdullah Hoca demiş ki ya hocam demiş ne var demiş Abdullah demiş. Beni oynat bütün dişlerini kırayım. <laughs> Tamam, dişlerini dökeyim demiş. Öyle gülmüşler. Ya birbirlerine karşı olan sevgileri, saygıları var. Abd- Ali Kemal Hoca bu takımı şampiyon olmasını istiyor. Abdullah Hoca seviyor. Niye karıştırsın? Eğer yazanlarınız böyle görüş, görüşleriniz varsa yapmayın arkadaşlar. O bir hata. Ali Kemal Hoca'nın da sosyal medyayla çok ilgilendiği yoktur. Kendisini de koruyacak güçtedir. Ben onu korumaktan, burada şey etmekten bir şey e, yapmış olmayayım. Ama yani bizim abimizdir. Bütün takım arkadaşlarımı yaşı küçük olsun, şey olsun korur arkadaşlar. Bakın. Ha bu arada orada beni çok takip edenleriniz varmış, vardır. Hemen sıkıştırıyor. Abi korurum diyorsun ama işte bak isim vermeden birine sallayıp duruyorsun diyorsun. Diyen olabilir. O isim vermedim de Turgut Kural'dır yani arkadaşlar. Dün ondan konuştuk. Mehmet Köroğlu araya girdi, biz konuştuk. Yani benim ona küskünlüğüm yok, onun da bana küskünlüğü yok ama diyor ki ya abi diyor beni perişan ediyorsun ya. Ben de bir aile reisiyim, otuz beş yaşında bir çocuğum, işte yirmi küsur yaşında bir kızım var diyor. Yani sizi seviyoruz, siz bizim efsanemizsiniz de niye böyle söylüyorsunuz? Ben de ona niye kızdım anlattım. Kapıdan içeri girmiyorsun, Serdar abi oradasın, derneğe girmiyorsun dedim. Ona çok kızdım. Kızdım, kızdım, kinlendim, kinlendim, kızdım falan yürüdüm buradan. Ama yani ben Turgut'u hiçbir zaman ismini vermedim. Sevmiyor anlamında değil ama yani bizim e, konuşmalarımız da güçlü oluyor. Yani Turgut'tur, şudur, budur hizmetleri oluyor. Sağ olsun. Ama e, Trabzonspor için bir şey varsa herkesten önce Trabzonspor'u düşünürüm. Bu arada da bu Turgut'un ismini vermiş olayım. Turgut'a da çok kızdığım falan yoktur. İşini de yapıyordur. Böyle başka şahsi bir şeyden dolayı kızdığım için oradan yürüdüm. Ben onu da korurum. E, altyapıdakileri de korurum. E, Ali Kemal Hoca'yı da korurum. Ama benim koruduğum kadar onlar beni korur mu? Tahmin etmiyorum. Çünkü onlar benim gibi konuşmuyorlar. O, o da var. Şimdi oradan şeye geçeyim arkadaşlar. E, yapılması gereken ve yapıldığını düşündüğüm şey. Ben bir sosyal medya takip ediyorum. Size buradan konuşuyorum. Önüme saat alıyorum. İkiye bölüyorum. Görüşlerimi söylüyorum ya. Yani ben böyle bir misyon elde etmişim. Trabzonspor'da da bunu yapan arkadaşlar var. Şimdi bir tane şey kurmuşlar. Bak doğru bir şey kurmuşlar. Ne diyor, ne diyorlar ismine? Hmm, ne diyorlar? Bir şey diyorlar ismine. Aklıma gelir mi bilmiyorum. Bir tane e, Twitter'da şurada burada bir hesap açmışlar. Trabzonspor'dan ayrılanlar mı? Trabzon'dan ayrılanlar mı? Bir hesap açmışlar. Buradan Trabzonspor'un içinden olanları atıyorlar. Troll olarak, troll hesap gibi yürüyorlar oradan.
Güzel. Çünkü her camia bir troll hesap yapması lazım. Çünkü troll hesaplarına yükleniliyor. Onlara da karşı gele- gelecek bir troll hesap yapmaları lazım. Bu güzel bir şey. Ama bu kendini de kontrol etmesi lazım. Bazen bir güç kontrolden çıkınca kontrolsüz güç oluyor. Artık onu imha etmeye, imha etmeye kalkıyorsun, imha da edemiyorsun. Akrep gibi artık kendi kendini sokmaya başlıyor. Şimdi bu tip hesaplar kurup içeriden haber alıp o hesapların üstünden yürüyüp, yürüyüp e, baskı yaptığın zaman bu baskının e, unutmayın ki yöneticilere de yürüyüp yöneticilere de baskı olabilir. Asla böyle bir şey yapmayın. Yapılan hareketi bilmem ne şapkalılar mı ne öyle bir şey aklıma gelmedi. Kendi kendimizi e, sokmayalım. Troll medya üstünden e, şeyi kullanalım. Bakın mesela ben e, bir misal vererek bu konuyu çok uzatmadan geçeyim. iki bin on birde mahkemeler oluyor. Mahkemeler içeride konuştuklarının dışarı sızması lazım. İçeriye kimseyi almıyorlar. Ben de en son mahkemeye gittim. E, bir mahkemeye işte Sadi Şener'e destek vermek açısından Nevzat Şakar'a, Sadi Şener'e, bizimkilere. Ben hatta Necati Hoca ile Hüseyin'i Tok'u da e, getirttirdim oraya. Beraber gittik yani. Ali Savaş bir şekilde içeriye sızdı. Yanına da şeyini aldı, bilgisayarın iPad'ini aldı. İçeride kararları pat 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 dışarı çıkmaya diyor. Hatta o kadar hızlı yazıyor ki ne yazdığı da anlaşılamıyordu. İçeriden haber sızdığını anlayan Fenerbahçeliler trolları medyada başladılar yüklenmeye. Ona yüklendiler, oradan e, troll hesap yaptılar. İçeriden haber sızdıran şerefsiz kimdir dediler, bilmem ne dediler falandır filandır. E, içerideki Fenerbahçeliler haber gittiler. Ali Koç'u içeride şey Ali Koç'u e, Ali Savaş'ı içeride buldurtturdular. Bak trollerin faydasına bak arkadaşlar. İçeriden buldurtturdular, bilmem ne ettiler, ona yüklendiler falan. Biz de hatta dışarı çıktılar. Oradaki yaşanan bir olayı da anlatayım size. İçeri, dışarı çıktık. Arada şeyde Ali Koç'un o günkü Ali Koç'un şeyleri, korumaları buna doğru yürüdüler. Bizim Zeki Mazlum onlara yürüdü. Biz oradayız. Hep beraber Ali, Ali, işte Ali Savaş'a şey ederseniz bir şey yapar. Biz de onlara yürüdük. Mazlum, Zeki Mazlum araya girdi. Senden falan filan onu korudu. Biz de yüklendik falan Ali Savaş'ı. Yani ne anlatıyorum? İçeriden bu işler lazım oluyor. Troller lazım. Twitter hesabında saldırı olursa Trabzonspor'a lazım. Durup dururken başkasına saldırmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu, bu konuyu da size böyle anlatayım. Bilgi sahibi olun.
En son ee, şeye de geleyim. Evet. Şimdi iki konu daha var. Trabzonspor'u hani demin demeyeyim dedim ya, Trabzonspor bu yıl şampiyon olur arkadaşlar. Geçen seneki şampiyonu otuz yedi yılda bir şampiyon oluruz diyenlere de demek ki peş peşe şampiyon olur diyorum. Şampiyon olabilecek en büyük potansiyeldir. Eğer şampiyon olamazsa kendimizi soktuğumuzu düşünüyoruz. Bu kadro geçen senekinden daha iyidir, daha iyi top oynar arkadaşlar. Bu kadronun şampiyonluğun olur niye diyorum biliyor musunuz? Sosyal medyayı iyi kullanıyor Trabzonspor. Sosyal medyada gördünüz mü? İdman bitmiş, salondaki idman bitmiş, ağırlık çalışılmış bilmem ne termer. Abdülkadir'le Hüseyin horon oynuyorlar. Ve alkış alıyor diğer futbolcu arkadaş. Sonra onların arasına kim giriyor? Hugo ile Visca giriyor. Bak bu arkadaşlık, dostluk, yabancı futbolcuların kaynaşması, Türklerin Türklerin İngilizce öğrenmesi, yabancıların Türkçe öğrenmesi bir takımı şampiyon yapan budur. Geçen sene de bu sayede şampiyon olduk. Böyle yürüyoruz. Allah bozmasın bu aradaki arkadaşlığı, sevgi, saygıyı. Abdülkadir'in ve Hüseyin'in biri oynuyor, biri oynayınca sövüyorsunuz. Hiç hakkı olmadığı halde Hüseyin'e Trabzonspor'da oynamaktan dışında yaptıkları en büyük katkı bu aradaki köprüyü kurmalarıdır arkadaş. Bu aradaki köprüyü birinin kurması lazım. Uğurcan daha bir şey, e, ağır, soğuk. Ama Abdülkadir her türlü şakayı bilmem ne yapıyor. Vakaya meylen yapıyordu. Bir şey, Hüseyin de yapıyordu. Arkadaşlar. O yüzden ben bunları gördüm. İşte şampiyonun ayak sesleri. Horon seslerini şampiyonun ayak sesleri olarak görüyorum arkadaşlar. Vallahi ciddi söylüyorum arkadaşlar. Bana inanın. Bir konu daha var. Altyapıyla ilgili onu kısa deneyim. O başka uzun şeyde. Bakın altyapının önemini size anlatayım. Yıllardır aşağı yukarı yirmi beş yirmi yıldan fazladır Trabzonspor Türkiye'yi taratır. Türkiye'deki ol, olacak olduğuna inandığı futbolculuğu Salih Kavrazlı gibi, Batuhan gibi, Taha gibi, Altınordu'daki işte Gedikli gibi falan futbolcuları alır getirir Trabzonspor'a. Yüzlerce olmuştur. Bir tane dışarıdan alınan gençlerden bir tanesi Trabzonspor'da oynayıp ağırlığını koymamıştır. Sol bek Abdullah'ın haricinde. Kapalı çarşıdan almıştır, alınmıştır Abdullah. Geldiği gibi başlamıştır oyuna. Hiçbir Allah'ın kulu, hiçbir futbolcu oynayamamıştır Trabzonspor'da. Trabzonspor'da oynayanların hepsi Trabzon şehrinden yetişmiş, Trabzonspor'un altyapısından gelenlerdir. İyi niyetten alıyoruz ama oynatamıyoruz arkadaşlar. O yüzden bunu bir kısa, bu uzun bir mevzu anlatacağım. Bunun için de rezerv gibi, mezerv gibi Trabzonspor için doğru bir Doğru bir lig değildir. Tamam ol, olmuştur. Orada belki işte alttan gelen genç takımdaki oynatabilirsin. U yirmi birler farkı yoktur. Bizim pilot takım kurmamız lazım. Pilot takımı da Süper Lig'in altında Altınordu gibi orada yarışmacı takım olarak oynatmamız lazım diyorum. Son olarak da bugün e, bir arkadaşa uğradım. E, baktım gazetede, yerel gazetede Denayer yazıyor. Denayer. dört buçuk milyon bonservisi. Denayer'in Trabzonspor'la anılması bile bence çok yanlıştır. Bonservis elinden bir Denayer, Denayer. Neyimiz eksik kardeşim? Neyimiz eksik? Sağ stoperimiz eksikmiş. Size göre eksik, bana göre eksik değil. Geçen sene sol bekimiz yoktu, sağ bekimiz yoktu. Orta sahanın ortasında adamımız yoktu. Stoperlerimiz çok yoruluyordu. Gelen bütün akınlarla, yani denizin dalgasını ilk karşılayan stoperlerimiz oluyordu. Şimdi Doğancan Haspolat'ı aldık. Dorukhan da var orada. Siopis de var orada. Gelen dalgaları onlar karşılayacaklar. Onlardan serpenleri arkadaki stoperlerimiz kapacaklardır. Stoperlerimiz geçen seneki gibi sol bekin kademesine çok fazla girmeyecekler. Sağ bekin kademesine çok fazla girmeyecekler. Bana göre sol bek ve sağ bek gayet iyi oynayacaktır. Çok açık vermeyecekler. Dolayısıyla sağ taraftaki stoperin eksik olması, alınmaması nedir? Bana sorsanız, eğer siz küfür etme, bana inanın ya, bana inanın. Dediklerimin yüzde yüzü çıkmıyor. Küfür etmeyin. Hoşgörüyle bakın. Edgar Ié gibi sabrettiğiniz kadar sabredin Hüseyin'e. Sabredin. Eğer on, onun kadar olmayacaksa yüzüme tükürün. Ha diyelim ki Hüseyin'i oynatmıyor. Şey de e, Denswil oynar. Ahmetcan oynar. Ama abi sağ ayaklı bir stoper. Lan nedir ya? Topal mıdır bu adam ya? Sağ ayaklı stoper. İki sol ayaklı yan yana oynamazmış. Peki Nwakaeme ne oyn- hangi ayağından oynadı? Sağ ayağından. Nerede oynuyor? Sol açık oynuyor. Sol ayağı var mı? Yok. Rahmetli Cemil sol bek oynuyordu. Ne oynuyordu? Sağ ayağı vardı, sol ayağı yoktu. Abdülkadir nerede oynuyordu? Sağ tarafta oynuyor. Sol, sol ayağı var. Yusuf sağda daha iyi oynuyor. Çok örnek veririm size. Ya ne demek o sağ ayaklı stoper bilmem ne. Ya tamam sağ ayaklı stoper olsa iyi de e, sol ayaklı stoper topal mıdır? Değnekle mi yürüyor arkadaşlar? Var var. Hatta o kadar e, sol tarafta Hüseyin de oynasa, Denswil de oynasa, Ahmetcan da oynasa Doğancan Haspolat'ın, Siopis'in, Dorukhan'ın öndeki hamleleri, sol bekin, sağ bekin doğru hamleleri e, şeyi yormayacak. Stoperleri yormayacak. Biz sol beki almakla ne yaptık biliyor musun? Trezeguet'i aldık ya. Asıl bizim sıkıntımız Nwakaeme'nin geri gelmediğinden dolayı sol orta sahamızın ve sol bekimizin onun adamının yüzünden yorul, yorulmasıydı. Şimdi Trezeguet orada biraz o adamın önünü kesse, Kouassi o adamın önünde biraz kesse bizim sol beklerimiz bu kadar şeylerden maruz kalmayacaklar. Diyorum. Biraz uzadı. İki kısımda yaptı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.